Ya Yıldız, görmüyor musun tabloda ne yazıyor? Bu ormana girmeyin, çıkamayabilirsiniz. Ey ruh, geldiysen ses çıkar. Ya o günden sonra aklının ucundan geçmezdi bu baş belası eve geleceğimiz. Yıldız ya, araştırma yapmamız gerekiyor. Bunu sen söyledin. Haklısın. O zaman başlasın mı araştırmamız? Başlasın başlasın. Yıldız, çevremizdeki insanlar yavaş yavaş yok olmaya, kaybolmaya başladılar. Biz ne yapacağız? En sonunda gerçekler olacak ve tek kalacağız. Bilmiyorum Aylin. <laughs> Aylin? Ne geldi baş belası? Şşş, Yıldız sakin ol. Aylin, daha demin sen çok iyi bir şeye değindin. Tek kalacaksınız. Sonunda başaran ben olacağım ve hedefimi tamamlayıp huzurlu bir şekilde devam edeceğim.